Bir dakika, bunun sırası yanlış gelmiş. Ondan sonra Ferrari'ye geleyim. Ayhancan Güven'in DTM şampiyonu olduğu gün koşulan Singapur Grand Prix'sinde George Russell rahat bir galibiyete ulaştı. Singapur caddelerindeki yarışı Bosch Car Service ile sizin için inceliyoruz. Formula 1'e 1 başlıyor. Sene başından bu yana olduğu gibi Bosch Car Service'in desteğiyle karşınızdayız. 74 ilde 367 servis noktasında her marka ve model aracınız için hem bakım hem onarım hizmetini çok fonksiyonel, hızlı, ekonomik ve dünya standartlarında almak istiyorsanız tek yapmanız gereken Bosch Car Service noktasını ziyaret etmek. Size en yakın bayiyi de sosyal medya hesaplarından ve ekrandaki linklere tıklayarak bulabilirsiniz sevgili izleyiciler. Evet, Formula 1'e geçmeden önce Ayhancan'ı tebrik etmek istiyorum gerçekten de. Belki de Türk otomobil sporları tarihinin en büyük başarısını elde etti sevgili Ayhancan Güven, milli sporcumuz. Bundan 10 sene, 20 sene evvel DTM'de bir Türk sürücünün yarışması bile hayaldi gerçekten ama Ayhancan o hayali gerçeğe dönüştürdü. O gerçeği de şampiyonluğa dönüştürmeyi başardı. Hem kendisinin hem babası eski yarışçı Hakan Güven'in ve ailenin tabii ne kadar büyük çaba sarf ettiğini gayet yakından takip ediyorum aslında. Ayhancan, Ali Türkkan, Berkay Besler, Cem Bölükbaşı gibi yeteneklerin karting yıllarında, ilkokul yıllarından bu yana devam eden maceraları, ne zorluklarla o arenalara çıktıklarını çok birebir takip eden birisi olarak gerçekten gurur duyuyorum bu genç kardeşlerimizin başardığı bütün, elde ettikleri bütün yarışlara ve başardıklarıyla. Dolayısıyla dünya pistlerinde ve parkurlarında, etaplarında bayrağımızı temsil eden bütün sporcularımıza yeri gelmişken tabii ki teşekkür edelim ama Ayhancan'a özel parantez açmak tekrar gerekirse hakikaten onun hayranıyım, onu tanıdığım için gerçekten çok mutluyum. Ara ara çok ufak şekilde bazen denk geliyor, ona yardım edebildiğim zaman çok mutlu oluyorum. Dolayısıyla Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi zeki, çevik ve ahlaklı ve üzerine hızlı milli sporcumuz Ayhancan Güven'i bu müthiş başarısından dolayı, tarihi başarısından dolayı gerçekten gönülden tebrik ediyorum. Eminim sizler de çok mutlu oldunuz. Otomobil sporlarımız adına çok kıymetli bir başarıyı yakaladık. Ayhancan'ın bir gün Le Mans 24 saatte kazanacağı galibiyeti de beraber alkışlayacağız. Bir hiper otomobilin direksiyonunda, bunu da buraya yazmış olalım. Gelelim Singapur Grand Prix'sine. Tabii ki Singapur'da geçişin ne kadar zor olduğunu hepimiz biliyoruz. Yer etkili otomobillerin 4. yılındayız evrim anlamında. Gittikçe gelişti bu otomobiller ve birbirini takip etmeleri gerçekten daha da zor hale geldi. Çok yüksek performans üretiyorlar artık bu otomobiller. Bazı pistlerde tur rekorlarının kırılmaya başlandığını gördük ama şu anki versiyon otomobiller belki de 2022'ye göre bile kıyaslarsak özellikle türbülanslı havada gitmeye karşı çok hassas, rüzgardaki yön değişimine karşı çok hassas. Ondan dolayı da hakikaten birbirini yakından takip etmek bazı pistlerde neredeyse imkansız hale geliyor.
Yapılan hesaplamalara göre Singapur'da öndeki otomobili geçmek için net tur başına 1,5 saniye yakın bir zaman farkına ihtiyaç varmış. Tabii bu farkı da öndeki favori takımlar arasında yakalamak pek mümkün değil. Onun için de geçiş yapmak hakikaten Singapur'da hep zordu ama bu hafta sonu biraz daha da zor oldu belki de. Yani öndeki otomobille arada sizin neredeyse bir 15-20 turluk bir lastik ömür farkına ihtiyacınız var. Zaten pistin bazı bölümleri, asfaltın bazı bölümleri yenilendiği için otomobillerin lastik performans düşümü de beklenenden biraz daha az çıktı. Ayrıca yine Singapur'da lastiklerde aşırı ısınma derdi olurdu. O da bu sezon bir miktar daha az bir dert olarak takımların karşısına çıkınca bu hafta sonu biraz böyle rutin bir yarış izlemiş olduk. Singapur'da güvenlik aracı olmazsa olmaz denirdi ama tıpkı geçen sene olduğu gibi yine güvenlik aracını görmedik. FIA bu arada hız limitini de yükseltti pit yolunda. Ona rağmen garanti bir tek pit stopluk yarış. Çünkü trafiğe takıldığınız anda sizden çok daha yavaş olan sürücülere bile geçmeniz mümkün değil Singapur'da. Neredeyse mümkün değil. Onun için de aslında herkesin tek pit stopu hazırlandığı ve ilk turdan sonra neredeyse geçit töreni gibi olan bir yarışı izlemek zorunda kaldık. Ve Singapur tarihinde 16 yarışta 11. kez pole'den başlayan isim yarışı kazanmış oldu. George Russell cumartesi günü sıralama turlarında 3. bölümde iki defa pistteki tur rekorunu ayrı ayrı kırdı, hatırlayacaksınız. Tabii Mercedes'in bu kadar hızlı olmasını pek kimse beklemiyordu. Bu biraz şaşırtıcı oldu açıkçası. Çünkü yarış sonu demeçlerine baktığımızda Mercedes'in de tam anlamıyla niye bu kadar kuvvetli ve hızlı olduklarını anlamadıklarını görüyoruz. Ama burada Mercedes'in hızlı olmasının yanı sıra Russell'ın tabii rahat bir galibiyete ulaşmasında Verstappen faktöründe büyük bir rol oynadığını söyleyelim. Verstappen üst üste 3. sıralama turu mücadelesinde de iki McLaren sürücüsünü birden geride bırakmayı başardı ama yarışta yumuşak lastikle başlama taktiği ona liderliğe getirmediği andan itibaren kendisini büyük bir dezavantajın içerisine aslında itmiş oldu. Yarıştan önce yağan yağmurdan dolayı asfaltın yol tutuşu oldukça düşüktü ve aslında Verstappen Red Bull kaybedecek bir şey olmadan bir deneme yaptı. Önde gitmeyi denediler, öne geçmeyi denediler. Çünkü önde giderlerse belki yumuşak lastiklerle biraz fark açıp sonrasında erken pit stopla önde kalmayı deneyebilirlerdi veya bir güvenlik aracı gelebilirdi. Bütün bunları da muhtemelen hesaba kattılar ama Verstappen'in yumuşak lastiğine rağmen liderliği alamadığını gördük. Aslında startı kazandıktan sonra George Russell'ın işi çok daha rahatladı. Çünkü arkadaki Verstappen yumuşak lastiklerden dolayı öndeki Mercedes kadar hızlı gidemeyince arkadaki McLaren'ları da yavaşlatmış oldu ve birbirini geçemeyen grupla Russell'ın arasında ciddi bir boşluk oluştu. Yani kısacası aslında podyumun kaderi belki de startın ardından ilk sektörde belirlendi diyebiliriz. Şimdi startı hatırlarsak çok iyi bir çıkışla Norris'in önce Antonelli'yi geçtiğini gördük. Sonra da Piastri'nin solundaki boşluğa doğru daldı. 1, 2 ve 3. virajdan oluşan kompleks. Aslında yarışın en çok tartışılan anında ilk 15 saniyede yaşanmış oldu. Norris aslında cumartesi günü sıralama turunda Piastri'ye kaybetmişti.
Ama ikinci virajda takım arkadaşı yanına gelip üçüncü viraj için bir avantaj yakalamaya çalıştı. Hatta öylesine bir dalış yaptı ki Verstappen'e de neredeyse arkadan kanadını kıracak kadar ciddi bir hasar verecek kadar çarpıyordu ve ondan kurtulmak için bir kontra vermesi gerekti. Ön kanadın sağ tarafına bir hasar verdi ve o arada da aslında Piastri'nin üzerine çıkmış ve temas etmiş oldu. Piastri de momentumu kaybedince Norris'e geçildi ve bir daha yarış boyunca onu geçme şansını yakalayamayacaktı Oscar Piastri. Norris aslında çok agresif bir şekilde takım arkadaşını avlamak üzere içeriye daldı ama bunu yapması da çok daha doğal. Çünkü birlikte zaten bir şampiyonluk mücadelesi içerisindeler. Cumartesi günü zaten kaybetmiş vaziyette bir boşluğu buldu ve Singapur'da geçiş yapmak çok zor. Arkasına takılıp kalırsa pist üstündeki pozisyonu kaybetmenin yanı sıra pit stop'taki stratejik avantajı da kaybedecek. Öncelik Piastri'ye geçecek. Onun için o gördüğü boşluğa dalması çok doğal ve aslında bu iki sürücü arasında yaşanmasa çok standart, çok ufak bir ilk sektör teması diyebiliriz. Ama tabii şampiyonluğu kovalayan iki takım arkadaşı arasında bu temas yaşanınca bayağı bir konuşuldu. Hatta Piastri hemen Lando'nun kendisini hafif iterek hatta çarparak pist dışına doğru çıkartmasının normal olup olmadığını sordu. Takım telsizden Verstappen'den kaçınmaya çalıştığını gördük. Dedi ki aslında burada da biraz hani farklı bir algı var. Çünkü Verstappen'e bir atak yapmadı Norris. Ama Piastri'yi geçmeye çalışırken öyle bir dalış yaptı ki Verstappen'e tamamen arkadan çarpabilirdi. Çarpma riski karşısına çıkmıştı. O zaman Piastri bir daha söyledi. Eğer başka bir otomobilden kaçmak için takım arkadaşına çarpıyorsan bu gerçekten hani kaçınmanın çok kötü bir yolu dedi. Çok kibarca çevirmeye çalışsam ama normalde McLaren'ın papaya kuralları, meşhur o takım içi kurallar aslında çarpmasını engellemek için konulduğu söylenen kurallar ama Piastri'nin hakkında muhtemelen Macaristan'daki strateji farkıyla Norris'in geçmesi ve İtalya'da Norris'in yine geriye düşmesine rağmen pit stop'taki hatadan sonra öne geçirilmesi vardı. Yani bir şekilde takım tabii ki bir adil mücadeleyi sağlamaya çalışıyor ama o adaletin terazisini nasıl çalıştıracaklar? Çizgiyi nerede çekecekler? Nerede müdahale edecekler? Nerede sürücüleri birbirine bırakacaklar? Bu konular tabii çok muallak. Karar vermek ve yönetmek de çok zor. Sonuçta Norris'in temasının bahanesi Verstappen'le temas ve ondan kaçınmaya çalışması. Zorunlu bir kontra var ama asıl hata yaptığı sürücü de Verstappen değil işin gerçeğinde. McLaren'in bu iki sürücünün de taleplerini aslında bir kefede eritip yönetmeye çalışması hakikaten çok çok zor iş. Yani McLaren aslında önümüzdeki yarışlarda daha zor kararlar vermek zorunda da kalabilir. Bu çizginin nerede çekileceği gerçekten zor ama Norris burada bana kalırsa yapması gerekeni yaptı. Evet, agresif bir dalıştı ama iç çizgiyi yakaladığı andan itibaren FIA'nın zaten rehberine göre de aslında virajı kazanmış vaziyetteydi. Ve Piastri'nin önüne geçmek için bir miktar agresif davranması normal. Burada tabii aslında şöyle özetlemek lazım. Hani Piastri Norris'in geriye düşmesini, yerini geri vermesini istedi ama öyle o kadar ağır ve sportmenlik dışı faul diyebileceğim kadar büyük bir darbe ve böyle süper kasıtlı bir şey yok gibi gözüktü ama Norris hakikaten burada kurnazca davrandı. Kendine göre gayet iyi bir iş çıkartmış oldu. Ama şunu da unutmamak lazım. Piastri muhtemelen bunu kafaya not etti. Puan avantajı kendinde olduğu müddetçe önümüzdeki yarışlarda buna benzer bir durumda bu teması emsal gösterip kendisi de benzer denemeler yapabilir. Bakalım kalan 6 yarış artı 3 sprintte neler göreceğiz. Aslında McLaren'in belki de yapması gereken bu kalan sezonun son 4'te birlik bölümünde mümkün olduğu kadar sürücülere az karışmak ve aslında onların kendi mücadelelerini pist üzerinde kendi becerileriyle birlikte sonuçlandırmasını belki de beklemek. Şimdi kırık ön kanat kenarı Norris'e çok fazla performans kaybettirmedi. Aslında yarışın hikayesi de bu ilk sektörden sonra neredeyse belli oldu gibi. Çünkü Verstappen arada kalıp McLaren'ler yavaşlatınca Russell çok rahat arayı açtı. Bir ara George Russell yerine sanki 2010'ların başındaki Sebastian Vettel'i izlediğimi düşündüm Singapur'un caddelerinde. Çok rahat arayı açtı ilk bölümde. 10. turda 5.1 saniye, 18. turda 8.1 saniye öndeydi Russell Verstappen'e göre. Verstappen bu arada hem Russell'dan hem de iki McLaren'dan önce pite geldi. Aslında pit sıralamasında Verstappen, Russell ve sonra McLaren'ları gördük. Erken pit trenini kaçırdıktan sonra turuncuların yapabileceği tek şey oldukça uzun bir süre pistte kalmak. Belki bir güvenlik aracını beklemek ve az önce bahsettiğim 1,5 saniye farkı lastik ömür farkıyla yakalamaya çalışmaktı. Ama bunu yapacak fırsatları da kalmadı. Çünkü Charles Leclerc'le bir erken pit tehdidi çıktı karşısına McLaren'ın. Özellikle Piastri'nin pozisyon kaybedebileceği bir durum oluşabilir diye endişelendiler ve bir kez daha Monza'daki gibi Norris'e sordular. Piastri'yi koruyabilir miyiz onu önce pite alıp diye ama Norris bu kez cevabı çok katı verdi. Hayır dedi ve daha önce pite geldi. Hakkı da zaten onundu gerçekten karar verme açısından Norris önde olduğu için bu kez İtalya'daki belki duruma düşmek istemedi. Tabii orada o bir iki tur içerisinde güvenlik aracı da gelebilir. Bambaşka bir durum da karşısına çıkabilirdi sürücülerin. Bunu da unutmamakta fayda var. Sonuçta McLaren'in aslında dönem dönem öne açık gittikleri bölümlerde en hızlı otomobil olduğunu gördük ama bu hızı bütün yarışa yansıtacak pist üstü pozisyonunu bulamadılar. Ve onun için de galibiyete çok uzaktan bakmak zorunda kaldılar. Tabii buna rağmen yarış markalar şampiyonluğu ile bitti. Birazdan anlatacağım gibi. Verstappen pitten sonra sert lastiğe geçtikten sonra bir ara farkı 2.800 saniye civarına indirdi ama Russell her şeyi kontrol altında götürüyordu. Hatta biraz önce bahsettiğim birbirini takip çok zordu ya. Russell bir ara 4-5 otomobillik tur bindirici konvoya yaklaşmakta bile gerçekten çok zorlandı diyebilirim. Yarışın hikayesinde aslında galibiyet için baştan sona Russell'ın önde olduğu bir mücadele çıktı karşımıza ve herkes birbirini belli mesafede, öndekiler için konuşuyorum, belli mesafede takip etti. Hiç gelmeyecek güvenlik aracını bekleyenler oldu. Kimse de büyük hata yapmayınca yarış dışı kalan da olmadı. Singapur'da ilk defa herkesin finişe ulaştığı bir yarışı görmüş olduk. Ve yarışın sonundaki ilk 7'ye baktığımızda aslında ilk turun sonundaki ilk 7 ile karşılaştırdığımızda ilk turu ve son turu sadece Antonelli ve Leclerc'in aslında yer değiştirdiğini görüyoruz. Sonuçta son 6 yılda 6. farklı Singapur galibini gördük. Hamilton, Vettel, Perez, Sainz, Norris ve son olarak Russell zirveye çıkmış oldu Singapur'da ve Norris Piastri ile üst üste 3. yarışta da az da olsa puan farkını kapatıp toplam puan farkını bir galibiyetin altına indirmeyi başardı. Yarışta çok fazla anlatacak hikaye yok. Onun için takım takım ve pilot pilot kimler neler yaptı onlara bakalım. Zaten Russell'dan bahsettik. Aslında Cuma günü 16. virajda bir kazayla başladı ama sıralama turlarında çok iyi bir performans geldi Russell'dan ve galibiyet anahtarını cebine orada koymuş oldu ve starttan sonra bir daha arkaya bakmasına gerek kalmadı. Antonelli sıralamada biraz çekingen kaldı belki de ama tabii Antonelli'nin şu anda bulunduğu konum itibariyle çok fazla hata yapma lüksü yok. Russell kadar rahat değil sıralama turlarında. Hele her tarafın bariyer olduğu böyle pistte zorlarken. Startta Norris'i izleyince aslında Leclerc'e geçilmiş oldu ama sonlarda pist üzerinde rakibini güzel bir atakla geçerek telafi etti bu kaybettiği pozisyonu yakaladı. Temposu iyiydi. Belki Q3'ü biraz daha iyi koşabilse bir podyum çıkabilirdi Antonelli için. Yine de Mercedes'teki hani tatmin eden hafta sonlarından birisini bize izletti Antonelli. Verstappen pole pozisyonunu kaçırdı cumartesi günü ama eldeki otomobille daha yukarı çıkması biraz zor gözüküyordu. Farklı bir deneme yaptı az önce bahsettiğim gibi. Niye yapmasınlar zaten Red Bull sonuçta farklı denemeler yapmak durumunda otomobil hızıyla McLaren'ı yenmesi kalan bölümde gerçekten zor. Belki orta hamurla başlasa ne olur diye tabii insanın aklına geliyor soru. Yumuşak lastikle başlayıp o lastik çok erken bitince aslında ikincilikten daha fazla bir şey çıkartamazdı Verstappen. O da bunu yapmış oldu. Yine de iki turuncunun önünde bitirmesi yarışı başarı. Tsunoda Bakü'den sonra gerçekten hayal kırıklığı yarattı. Orada böyle bir sıçrama vardı. İyi bir tablo vardı ama burada hiç durum öyle olmadı. Cumartesi günü ortadan kayboldu adeta. Verstappen'den 0.8 saniye yavaş kaldı Q2'deki turunda. Hoş eski arka kanadı kullanıyormuş ama hani çok büyük tabii Tsunoda açısından bu yine de halen farkı anlatacak kadar bir bahane değil işin gerçeği. Williams'lar diskalifiye edilince 13. başladı yarışa Tsunoda. Ama startta ortada kaldı. Çok fena sıkıştı, 17'ye düştü. Ondan sonrası zaten yapacak hiçbir şey yok trafikte. Bütün gece dönüp durdu. Piastri'den bahsettik. Sıralama turuna Norris'i geçti ama ilk virajda Verstappen'in otomobili konumlamasından sonra açık bıraktığı kapıya Norris daldı ve ilk virajda dışarıda kalmanın aslında bedelini ödedi Norris'e geçilerek. Ufak bir temasla yaşandı söylediğimiz gibi. Sonrasında pitte de 3 saniye ekstra kaybetti. Yani çok fazla pozisyon açısından fark olmadı bu kayıp 3 saniyenin ama pistte de 3 puanı kaybetmiş oldu Norris'e karşı. Norris Cuma ve Cumartesi daha yavaştı Piastri'ye göre ama pazar günkü startta ve ilk 15 saniyedeki agresifliğiyle aslında hafta sonunu kurtarmayı başardı. Antonelli ve Piastri'yi daha başta geçmesi çok kritikti. Yarışın büyük bölümünde Red Bull'u ve Verstappen'i kovaladı ama hani geçiş yapmak pek mümkün değildi söylediğimiz gibi. Norris hafta sonu karlı bitiren McLaren sürücüsü oldu.
Ferrari bir kez daha hararet sorunlarıyla boğuştu. İtalyan takımı özellikle fren soğutmasında ciddi sıkıntılar yaşadılar. Charles Leclerc aslında kırmızıların en hızlı 4. otomobil olduğu bir hafta sonunda bundan fazlasını nasıl yapardı pek bunu kestirmek mümkün değil. Önden kayma sorunu yaşadı Charles Leclerc. Onu dengelemeye çalışırken ki çok daha keskin ayar noktası belki de yarışta temponun daha da düşük kalmasına neden oldu. Nitekim Leclerc kullanılmış lastikle son bölümünde sıralama turlarının tur attı. Onda bir saniye Hamilton gerisinde kalmıştı cumartesi gününde. Antonelli ve Hamilton'ı yarışın başında geçmesi kritikti. Sonra Antonelli yarışın sonlarında geçildi. Hamilton taze lastiklerle geldi ve onu geçti ikinci pitin ardından ama sonra her ikisinde de fren sorunu vardı. Hamilton'ın sonlarda sorun daha da artınca 6. sırada bitirdiği, hatırlamak istemeyeceği bir hafta sonu oldu Charles Leclerc için. Hamilton açısından baktığımızda ise Leclerc'i sıralama turuna geçmesi bir artı oldu. Yarışın sonlarına doğru aslında arka tarafta büyük boşluk oluşunca yumuşak lastiğe geçmek üzere bir pit stop yaptı. O pit stop'un ardından ön tarafa çok hızlı yaklaşıp sıra kazanacak bir konumunu yakaladı ama oradan sonra da frenleri bitti Lewis Hamilton'ın son turlarda. Hatta son iki turda 45 saniye kaybı var Hamilton'ın. Yani duramadığı, virajları dönemediği son iki tur çok fazla yakına da gelmedi bu arada. Alonso'yu 0.4 saniyeyle sadece geçebildi. Ama sonra aldığı haklı 5 saniye ceza ile pist limitlerini aştığı için bir sıra daha kaybetti Hamilton. Ferrari'nin zaman zaman düzlüklerde toplam 200-300 metre boyunca ayağını gazdan çekip frene basmadan otomobili akıtmak zorunda kalan sürücüleri gerçekten çok büyük sıkıntı yaşadı diyebiliriz. Aston Martin, Fernando Alonso 7.liği kurtarmayı başardı. Son bölüme kaldı yeşil otomobille birlikte. Özellikle yarışta Stroll'ün çok uzun bir ilk bölüm atması, Alonso'nun ana rakiplerini yavaşlatması çok iyi oldu. Çünkü Alonso'nun pit stopu da çok yavaştı. Yarışta yine telsizde harikalar yarattığını söyleyebiliriz Alonso'nun. Hadjar iki defa geçti pist üzerinde. Sonrasında Bearman'ın da yine pist üzerinde geçti. Sonlarda Hamilton'ı geçemedi. Yakaladı, yakaladı, geçemedi ama Hamilton'a gelen cezayla 7. sırada iyi bir yerde hafta sonunu bitirmiş oldu. Stroll ise 15. başlayıp 13. bitirdi. Bir kez daha sezon başından bana olduğu gibi Alonso'ya yenilmiş oldu. İlk bölümde elenmiş oldu. Çok uzun bir yumuşak lastik bölümü attı Stroll. Bir güvenlik aracı bekledi ya da kırmızı bayrak bekledi. Bu da gelmedi yarış içerisinde bildiğiniz gibi. Orta hamura geçtikten sonra trafiğe takıldı ve konvoyun içerisine dönüp durdu sevgili seyirciler. Haas'ta Oliver Bearman iyi bir hafta sonunu tamamlamış oldu. 9 başlayıp 9 bitirdi. Son bölüme kalması iyiydi. İlk virajda Hadjar'la temasından yarış dışı kalmadan çıktı. Sonrasında Alonso'ya bir sıra kaybetti hatırlarsanız.
Alonso'dan çok da erken pite geldi. Ama sonlara doğru tabii lastikleri bitmiş oldu genç pilotun. Bu arada Carlos Sainz'ın arkasına da uzun süre takılıp kaldı ve Alonso da onu yakalayıp geçmiş oldu bu olayın ardından. Yine de her şeye rağmen 9.luk iyi bir sonuç diyebiliriz. Esteban Ocon ise tam tersine sıralama turlarının kurbanı oldu. İlk bölümde elendikten sonra Singapur'da yarışta yaptığı pit stop'un zamanlaması 28. turda geldi. Ana rakiplerinin hepsinin tekrar gerisine düşmüş ve trafiğe takılmış oldu Ocon. Stratejiden dolayı en zarar çıkan isimlerden birisiydi yarışın tamamına baktığımızda. Ama tabii kendi düşüşünü aslında kendi yarattı ilk bölümde elenerek cumartesi gününe baktığımızda. Her iki Williams'ın da arka kanat uygunsuzluğu dolayısıyla sıralama turundan sonra diskalifiye edilmesi aslında takımın puan şansını öldürdü gibi gözüküyordu. Ama Carlos Sainz ne yaptı etti bir şekilde takıma puan getirmeyi başardı 18. başlamasına rağmen ki Albon'un %3 saniye gerisindeydi sıralama turlarına baktığımızda. Herkesten neredeyse daha uzun bir ilk bölüm attı Carlos Sainz ve sonlardaki o yumuşak lastikle yakaladığı çok iyi yol tutuşu çok iyi kullandı. 50 tur gitti orta hamurla Carlos Sainz. En uzun orta hamur bölümünü atan isim oldu ve yumuşak lastiğe geçtiği andan itibaren de o taze lastiğin yol tutuşu avantajıyla Stroll, Bortoleto, Colapinto, Tsunoda hepsini teker teker geçti ve beklenmedik puan aldı diyebilirim. Alex Albon'un yarışı daha sorunluydu. Tabii pit yolundan başladı. Onun işi daha da zordu Carlos Sainz'e göre. Yarışta bir ara Carlos Sainz'ın işine yarayacak şekilde Lawson'u yavaşlattı. 2-3 tur o bölümde birkaç sıraya mal oldu Albon'a. Yani Albon aslında belki takım potansiyel puan için kendi birkaç sırasını feda etti. Hoş puan alması çok mümkün gözükmüyordu ama belki birkaç sıra daha yukarıda bitirebilirdi tecrübeli sürücü. Racing Bulls'da Isack Hadjar 8 başlayıp 11. bitirdi. Singapur caddelerinde son bölüme kalması sıralama turlarında iyi bir işti gerçekten de. Startta tabii ortada kalmak çok riskli. Özellikle ilk 3 virajı düşündüğümüzde Singapur'da. Ortadaki karambolden bir şekilde çıkmayı başardı ama Bearman'la bir temas yaşadı. Sonrasında Alonso'ya geçilmiş oldu. Aslında güç ünitesi sorunu yaşamasa yine de puan alabilirdi Hadjar. Takım tur başına yarım saniye kaybettiğini açıkladı yarıştan sonra Hadjar'ın. Yani böyle yakın mücadelede yarım saniye korkunç bir fark tabii ki Hadjar da puan alamadı. Yani şartları düşünürsek, yaşadıklarını düşünürsek 11. lig yine de iyi bir sonuç Hadjar için baktığımızda. Liam Lawson Cuma gününe kötü başladı. İkinci bölümde elendi sıralama turlarında aslında Cuma'ya göre düşündüğümüzde iyi bir sonuç. 12. sıradan başladığını gördük Liam Lawson'ın. O da orta hamurla Carlos Sainz gibi uzun bir ilk bölüm atmayı tercih etti. Sainz de iyi kapıştı aslında yarışın ilk bölümlerinde ama ondan iki tur önce pite girmesi kendisini Albon'un arkasına düşürdü. Albon'un da bütün o blokajıyla beraber Carlos Sainz'i yakalama şansını kaybettiği gibi puan alma şansını da kaybetmiş oldu Liam Lawson. Yani yarışın ortasına kadar çekiştiği Carlos Sainz'in 5 sıra gerisinde finişe geldi Liam Lawson.
Son iki takıma bakalım. Alpine'de yine puan alacak bir hız yoktu tabii ki. Colapinto yine de Gasly'ye göre daha iyi bir hafta sonu geçirdi. Koltuğunu korumak için buna ihtiyacı var Colapinto'nun. Yani normal akan bir yarışta şu anda kimse ondan puan beklemiyor ama Gasly'ye göre daha iyi bir iş çıkartması, onun referans alındığı noktada hafta sonunu iyi geçirmesi çok önemli. O da gerçekten çok iyi bir start. 13. sıraya kadar çıktı yarışın başında. Sonrasında biraz erken pite geldi. Ve ara ara böyle dağınık tur zamanları da gördük Colapinto'dan. Tsunoda ve Hülkenberg'le kapıştığı bölümde özellikle Tsunoda'ya göre otomobil çok daha yavaştı tabii ki. Yine de makul bir iş çıkarttı. Hele Gasly'nin tecrübesiyle karşılaştığımızda Colapinto'nun bu hafta sonunu iyi geçirdiğini söyleyebiliriz. Gasly sıralama turunun çok dağınık geçtiğini söyledi. Ve aslında arka arkaya sorunlu turlar denk geldi Gasly'ye sıralama turlarında. Sonrasında takım farklı bir taban deneyerek onu pit yolundan başlattı. Böylece tabii çok uzun bir gece oldu, verimsiz bir gece oldu Pierre Gasly için. Nitekim yarışı sıkıcı diye niteledi. Pierre Gasly sadece arkalarda Hülkenberg'in önünde finişe gelebildi. Sauber'ler de puansız ayrıldı Singapur caddelerinden. Bortoleto Cuma günü Bakü'de olduğu gibi kaçış alanlarına bol bol çıktı aslında. Belki limitleri deneyerek kendisine bir performans çizgisi yakalamaya çalıştı. Sıralama turunda Gasly'nin sarı bayrağını yakalanınca daha yukarı çıkamadı Bortoleto. Nitekim Stroll temasıyla yarışın başında o kadar karambolde kalınca ön kanadında bir hasar da oluştu ve çok erken pit stop yaptı. 13. turda pite geldi. Belki de kanat değişikliğinden ziyade bir erken pitle öne geçme denemesiydi bu Bortoleto için ama tabii ki yarışın sonuna doğru hem lastiği bitti hem yarışın büyük bölümünü trafikte geçirmek zorunda kaldı. Hülkenberg ise yarışın ilk bölümünü iyi, son bölümünü gayet kötü geçirdi diyebiliriz. Q3'e çok yaklaştı, ilk defa Q3'te görebilirdik Hülkenberg'i ama olmadı. 25. tura kadar da puan alabilecek yerlerde gezindi. Yani puan kovalayacak yerlerde gezindi daha doğrusu. Ama sonrasında lastik değişiminden sonra Hülkenberg bütün tempoyu kaybetti. Arka arkaya hatalar da geldi. Colapinto ile çok manasız bir teması var. Sonrasında kendi spin attı bir kez daha. Ve aslında ikinci bölümde yarıştaki şansını kaybetti. Bana kalırsa Bortoleto'nun gerisinde bitirdiği bir hafta sonu oldu tecrübeli Hülkenberg'in. Bosch Car Service'te haftanın önemli istatistiklerini her zamanki gibi sizinle paylaşıyoruz. McLaren 1990 ve 91'den sonra ilk defa üst üste ikinci kez markalar şampiyonluğunu yakaladı. O yıllarda Senna ve Berger vardı direksiyonda, Honda vardı motor olarak, şimdi güç ünitesi adıyla baktığımızda. Ve 10. şampiyonlukla aslında Formula 1 tarihinde en fazla markalar şampiyonluğu yakalayan ikinci takım haline geldi. Williams'ta 9-9 beraberken öne geçmiş oldu McLaren. 74, 84, 85, 88, 89, 90, 91 4 yıl üst üste şampiyonluklar var. Sonra 98 var. Hakkinen Coulthard dönemi ve son iki yılda da Norris ve Piastri ile gelen şampiyonluklar. Ferrari bu alanda 16 şampiyonlukla hala Formula 1 tarihinin en başarılı takımı. Tıpkı 2023'teki Red Bull gibi sezonun bitimine 6 yarış kala şampiyonluğu ilan etti McLaren Mercedes.
Diğer tarafta Russell 5. kariyer galibiyetini aldı. Bu seneki 8. podyumunu yakaladı. 2022'deki kendi rekorunu egale etmiş oldu şimdiden. Max Verstappen'in kazanamadığı tek pist var, Singapur. Bu sene de kazanamamış oldu. 4 kez dünya şampiyonu. Sevgili seyirciler. Haftanın kazananlarına baktığımızda Russell, Norris ve Bearman'ı söyleyebiliriz sürücüler tarafında. Carlos Sainz'ın yine sürpriz puan aldığını ve burada hani iyiler arasında yer aldığını söyleyelim. Takımlarda Mercedes gayet iyi bir hafta sonu geçirdi. Beklediğinden de daha iyi bir hafta sonu hatta yakalamış oldular ama onların dışında çok fazla sıra dışı iş yapabilen takım yoktu bana kalırsa. Kaybedenler kısmında Piastri, Tsunoda ve Hülkenberg'den bahsedebiliriz. Yarış içi performanslarına baktığınızda Piastri kötü değildi, yanlış anlamayın ama tabii iki sıra önde başladığı yarışta takım arkadaşının gerisinde kalıp puan kaybetmesi açısından belki değerlendirmek lazım. Takımlarda Ferrari en hızlı 4. otomobil olabildi ve bütün yarış boyunca hararet sorunlarıyla uğraştı sürücüleri. Racing Bulls ve son 5 yarışta puan alamayan Alpine'de kaybedenler kulübüne yazalım. Bosch Car Service haftanın en hızlı pit stopunu ya da en iyi pit stopunu seçiyoruz. Bu hafta üst üste ikinci kez Tsunoda ve Red Bull'dan geldi en hızlı pit stop. 2.05 saniye ile bu hafta sonunun en hızlı pit stopunu Tsunoda ile görmüş olduk. Haftanın telsiz konuşmasında Alonso'nun iki tane demeç var. Bir tanesi <laughs> 34 tur kaldı deyince yarış mühendisine benimle her tur konuşacaksan telsizin fişini çekeceğim dedi.
If you speak to me every lap, I will disconnect the radio.
<laughs> Gerçekten çok Alonso vari bir yorumdu. Ve yarışın sonunda kovalayıp kovalayıp Hamilton'ı 0.4 saniyeyle geçemeyince ondan sonra da bol bipli bir mesajı var Alonso'nun. İnanamıyorum kahrolası adamı, inanamıyorum diye çevireceğim ben artık. Gerçekten inanamıyorum diye 4 defa telsizden tekrarladı Fernando Alonso. Ve aslında Hamilton'ın frenler olmadan otomobil sürmesinin ne kadar güvenli olduğunu da sordu telsizden. Ben zamanında aynam yok diye beni yarıştan atmaya kalktılar. Frenleri olmadan devam et dedi ve Hamilton'a belki de gelecek 5 saniyenin incelemesini başlatmış oldu Fernando Alonso. Arkadaşlar buraya ne söylediklerini koyarlar zaten. Siz de oradan okursunuz. Benim <laughs> tercümelerim dışında daha etkili şeyler söyledi diyebilirim. Haftanın en iyi geçişi Antonelli ve Leclerc arasında 54. turda yaşandı. 16 ve 17. virajda gerçekten güzel bir geçişti. Haftanın demeci de Lando Norris'ten gelsin bana kalırsa. İlk turdaki temasın ardından eğer beni hatalı buluyorsanız ilk tur temasından sonra Formula 1'de olmamanız gerekiyor dedi Lando Norris. Griddeki herkes tamamen aynı şeyi yapar dedi ki katılıyorum Lando Norris'e bu demeci konusunda. Hani Piastri'nin böyle büyüttüğü kadar korkunç bir şey yoktu bana kalırsa ortada ama McLaren'in gerçekten pit yönetiminin işi zor. Bundan sonra artık bahane de kalmadı. Zaten markalar şampiyonu da kazanıldı. Hani başka bir takımı onları mağlup etmesi zaten pek mümkün değildi ama artık o da bitti. Bundan sonrasında umuyorum kalan 6 yarışta ve 3 sprintte Keyifli bir şampiyonluk savaşı görürüz. Tartışmalar tabii ki olacaktır ama umuyorum sezona gölge düşürmeyecek şekilde bir mücadelenin ardından kim hak ettiyse sene sonunda yeni dünya şampiyonu olarak onu beraber alkışlarız. Bu haftalık bu kadar sevgili seyirciler. Sokrates ekranlarında her zaman olduğu gibi Formula 1 keyfimizi sizinle paylaştık. 2 hafta sonra görüşene kadar hoşça kalın, mutlu kalın ve Sokrates'ten ayrılmayın.
Ses konusunda yaptım.